Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu yeni gelen güncellemeyi keşfedeceğiz. Arkadaşlar, bunun heyecanından konuşamıyorum bile. Evet, Marina 3 13 bana bir takas isteği şey yaptım. Gönderdim. Bakalım kabul ettim. Ben köpek verdim. Aa, ne oldu? Neden ağlıyorsun? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ama ben köpek istemiyorum. Tamam da ben köpek istemiyorum. Tamam, ben sana o zaman bakalım huysuz kedi veriyorum. Onaylıyorum. Arkadaşlar, köpek değerli mi? Ben kabul etmeyeceğim çünkü huysuz kedimi çok seviyorum. Gerçekten tatlı bir pet arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Hayır Marina, sen artık takas yapmak istemiyorum. Biz daha yeni dünya keşfedeceğiz Marina. Evet arkadaşlar. Burada da yine böyle bir yer var. Tabii ben bunlardan bir sürü açtım. O yüzden açılmıyor. Ve bana size göstereyim. Şu şekilde bir pet çıktı. Böyle. Siber kedi diye bir şey. Ben sevmiyorum o kadar ama tatlış. Bu şekilde bir yer var. Hiç girmek istemiyorum. Orada bir labirent gibi bir yer var. Oradan çıkıp çıkıp şey yapıyorsunuz. Görebiliyorsunuz. Ben hiç çıkmadım ama gördüm. Burada mısır, kolalar, içecekler, her şey var. Bu ne? Ben bunun içine girmek istiyorum. Böyle oyun şey gibi bir yer geldi. Bu şekilde de dünya yukarıdan gelmiş. Bir de bu bir eski güncellemeden kalmış bir tane hamak koymuşlar. Böyle biz... Aa, bu ne? Olamaz. Bizden büyük bir tane bana oyun koymuşlar. <laughs> Bu şekilde köprü şey. Kaygan rengi değişmiş. Hemen bir atladık. Bakalım. Bakın bu şekilde yeni bir böyle bir yer gelmiş yani. Burada böyle oturup çalışabiliyoruz. Herhalde deneyler yapabiliyoruz. Burada yine bu benim evimin önünde var bilenler. Yani görenler.
Biliyordur. Şimdi burada salıncak vardı. Çok detaylı göstermek istemiyorum. Yani bu şekilde böyle bir yer. Çünkü neden detaylı göstermek istemiyorum? Video geç kalabilir. Evet, burayı gösterdim. Yepyeni böyle kocaman çiçek gelmiş arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hemen burayı tanıtayım. Burada bir çok eskiden, yani çok eski değil de eski bir güncellemede böyle bir yer vardı. Hatırlıyor musunuz? Aşağı iniyorduk böyle. Yani hatırlayanlar like atsın, beğensin, abone olsun. Hop. Aa, bu şey mi? Şuradan çıkacağım. Ay, çıkamadım. Hemen gidelim o zaman. Burada da böyle YouTuber'ların işte kreatörlerin videoları çıkıyor arkadaşlar. Şuradan hemen. Aa, bakın arkadaşlar, böyle bir bomba kafa var, bakın. Kafası patlıyor. Çok ilginç bir şey. Gerçekten. Korkunç. Bir değişik robot gibi gözlerinden şey çıkıyormuş gibi değil mi arkadaşlar? Böyle lazer ışını. Evet, burada da yine aynı şey var. Bu yani çok fazla bir şey gelmedi burada. Hemen mağazaya girip bakalım. Bunlar gelmiş böyle. Yeni böyle ev falan. Burada bu bitiyor arkadaşlar. Alan alsın, almayan almasın. Çık kime? Çık ki öf ya. Çok şeker bir şey. Bu ne yapıyoruz? Param yetiyor mu? Aldım. Aldım. Çantamda mı veriyor şey bana? Aa evet. Bu ne? Aa çok güzel. Aha arkadaşlar. Çok beğendim. Bu aldığım kıyafetleri de hemen giymek istiyorum. Burada var mı? Burada görünüyor mu? Arkadaşlar bu da bitiyor. Bence param yeterse bunu da alayım. Aldım.
Ya çok şeker. Ya saçını çok beğendim. Ben bu saçı çok, bence çok güzel. Kullanırım ben. Burada bu mu? Bu mu? Konuşamadım heyecandan arkadaşlar. Ay, tövbe. Aa, nerede? Heh. Bu. Altı hangisiydi arkadaşlar? Altını unuttum. Neydi? Bu yukarılarda bir yerlerde olması lazım. Altı neydi? Dur ya, altı nasıldı? Bu muydu arkadaşlar? Yoksa ben mi hatırlayamıyorum? Arkadaşlar bu arkadan gelen bu draj diye ses var ya. O yeni gelmiş. O oyuna giren kişilerin, bakın bu. İşte oyuna giren kişilerin sesiymiş. Ya ben anlayamadım. Ya çok değişik bir şey. Yani güncelleme de çok karışık, değişik yani. Bunu ya çok tatlı. Ben de bir tane bunun bir değişik, bu var bir de bende. Bunun arkadaşlar saçının sallantısı var ya. Çok hoşuma gitti. Aa, bunun topuzları sallanıyor sanırım. Çok güzel. Arkadaşlar bakın. Eskiden hani yani eskiden oynayanlar bilir. Böyle eskidenlere böyle bu şekilde böyle sallanan saçlar yok bilirsiniz siz. Yani hep böyle saçlar. Yani böyle sallanmayan. Bak bunun gibi saç yok yani. Böyle hep sallanmayan. Yani bunlar gibi sallanan değildi hiçbiri. Böyle. İşte bunun gibiydi aynı. Bak mesela bu. Ben yeni başladım ve bebek olmuştum galiba. Ve bu saçı takmıştım ve bu saç benim hoşuma aşırı gidiyordu. Neyse şey. Geleceğinde böyle güzel güzel şeyler alacaksın kızım, sen ne düşünüyorsun böyle? <laughs> Daha güzellerini de aldık. Bu şekilde. Hemen ben bu yeni aldığım kıyafeti giyeceğim. Aa! Tamam. Giyeceğim. De ben kaydetmeyecektim. Aa, neyse ben bunu yeni Ay çok şeker. Ya bunun bir şeyi yok mu? Bu zırh olsaymış keşke. Sahil temizlemeye yardım edelim hemen. Her neyse siz yardım etmeyin ya da. Hesap basit. Bakalım ne çıktı. Evet. Piu. Evet arkadaşlar bu şekilde çok şeker ama. <gasps> İnanmıyorum bu nasıl bu şekilde çıkıyor? Bir de ismi var. Esila. O seviyeli bu. Aa, telefona mı bakıyor bu? İnanmıyorum. İnanmıyorum. Arkadaşlar nasıl oluyor bu? Ay korktum. Hemen arkadaşlar bunları Monster şeye girelim. Bu şey burada. Bakalım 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 bakalım. Bu canavarların dünyası. Aha. Biz dünyalar siz köyleri. Köylü diyorum ya ben. Canavarları kaçıracağız. Koşun koşun koşun. Ama tek benim hayat sesim var. Tamam. Ama canavar çok tipsiz. Ama nasıl buluyorlar hemen, ben hiç bulamadım. Benim şöyle şöyle ekran çevirmelerime bakmayın siz arkadaşlar. Ben öyleyimdir. Böyle böyle çeviririm yani. Bakalım. Bak ya burada bak. Buradan bakalım ne bulursa bize alalım hemen. Birisi Grinch'in zırhını mı giymiş? Bakalım robot kedi. Ha, deli kedi.
Öl. Hı? Arkadaşlar gördünüz mü? Bakalım. Hı. Evet. Arkadaşlar ben korkmaya başladım. Heh. Ay bu gıcık çocuk yine geldi. Bu da vardı belki. Bu arkadaşlar bu güncelleme Roblox'a benziyor. Ha ha ha. Buldum. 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 Açıl susam açıl. Bakın. Arkadaşlar burada hiç şarkı yok. Vallahi bir şarkı yok. Heh, bu benim en sevdiğim. E, e, e. E, e, e. E, e. Heh. E, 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 e. Oley. Oley, oley, oley. Ha, uç, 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 uç seni. Uç. Çok güzel bir oyundu. Aşırı beğendim. Bir daha, bir daha, bir daha. Arkadaşlar bu kadar da video. Biraz daha olsun diye sizlerle birlikte bu oyundan oynayacağız. 3 kez. Üçüncüyü sonra oynayacağız birazdan yani. Burada arkadaşlar herkese selam gönderiyorum. Zeynep'e selam gönderiyorum. Buğlem Zeynep'e selam gönderiyorum. Ebrar X'e selam gönderiyorum. Sonra Harry Potter'a selam gönderiyorum. Hayat Boşa. Aa, ne değişik bir isim varmış.
Olamaz. Ay. Ha. Ay arkadaşlar buradan. Ay. Ya arkadaşlar böyle çok hızlı buluyorlar mı? Nasıl buluyorlar? Çat diye buluyorlar. Benim yine ekran kaydım. Ay. Buldum. Ben de çat diye buldum arkadaşlar. Yine açalım şarkımızı. Aa. Ay. Tövbe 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 tövbe. Bir tövbe. Ay. Arkadaşlar. Ağlama işareti gönderelim bebek işareti. Ay. Tamam. Ay. Bakın. Bunu yapmak isterim ama bulamıyorum. Tövbe. Bakın arkadaşlar. Bye bye. Buradan üçgene bakalım. Ha, üçgeni burada. Ha. Bakın işte o adam burada ölüyor arkadaşlar. Ben de bak. Oh, keyfim de keyfim. Oturayım. Oh, çok da yorulmuşum. Ha.
Ay aman aman aman. Beni yeme. Beni görme. Ay. Korktum. Ay, ay, ay aman aman. Dur şuradan da hemen. Heh. İki kere biri falan mı öldü? Hı. Olamaz. Ya. Of ya, kaybettik. Aa. Ya of. Ya biz sizin sesinizi, cırtlak sesinizi dinlemek zorunda mıyız ya? Evet. Oyun dondu. Bir erkek ne ya? Evet arkadaşlar.
Ho! Ho!
Ah, bakın size bir şarkı çalacağım. Dur. Bakın. Bakalım ne şarkısı çalacağım. Happy birthday to you. To you birthday. Happy birthday to you. Happy ha Durun. Ha ha P birthday. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Sizi seviyoruz.